açalım.
Hadi açalım bakalım.
Buradan açılır şöyle.
Buradan da ben açayım.
Şurada şöyle açalım.
Ne çıktı Emir Buğra içinden?
Akülü araba.
Evet, Pilsan akülü araba aldık.
Evet, bana aldık. Baba aldı.
Hadi poşetini yırtalım mı?
Evet. Ay.
Yırt bakalım.
Ay çok güzel, ben yırtamıyorum.
Turuncu bir akülü araba aldık Emir Buğra'ya. Ne kadar güzelmiş Emir Buğra rengi değil mi?
Ben şuradan tutayım da.
Hadi tut bakalım. Sen oradan tut, baban da poşeti yırtsın. İçinden çıkartalım, tamam mı?
Lastiği de koymuşlar valla. Vallahi tek elimle yapabilirim ben. En azından tek elimle yapabildim, inanamıyorum kendime. Şöyle açayım şuradan.
Hadi çıkartalım bakalım kutunun içerisinden.
Çok eğlenceli. Oo, Pepek arabası çok güzel. Çok altından tekerlekli bile çıkıyor. Abi güzel araba. Sizi çok özledim. Yalnız
Arabamızı çıkarttık. Şimdi içinden çıkan parçalara bakıyoruz. Bir tane.
tekerlek.
Evet.
Tamam.
Orada da var. 4 tane tekerimiz olmalı Emir Buğra bak. Burada da var anneciğim.
Evet, şunları şuraya koyayım.
Al bakalım.
Şöyle. Baban alsın.
Tamam. Alsın anneciğim.
İşte bu da bizim.
Al yan aynaları.
Bunlar da annemle.
Yan aynalarımızı alalım. O neymiş anneciğim? Getir bakalım.
Aa işte böyle
Vidaları. Evet.
bir uzaktan kumandayı.
Tamam, başka bir şey kalmadı. Hadi bakalım çık kutunun içinden.
Tamam. Nasıl çıkacağım? Böyle çıkayım artık.
Şey vidalı mı bu?
Heh, vidalarını. Sonra uzaktan kumandası var. Poşetlemişler.
Evet anne.
Anahtarı var burada.
Şimdi vida şey buraya bir göstereyim bak şey nasıl takılıyor, bir şey var mı bunun?
Heyecanlı heyecanlı bekliyorum.
Şurada kitapçığı varmış. Hadi kitapçığına bakalım.
Bebeğim bu burada mı duruyor?
Kitapçığına bakalım. Şuradan açalım aşkım.
Anne kafası açıldı bunun.
Evet anneciğim, kaputu açılır ama şimdi açmasaydın. Sonra açalım, tamam mı?
Ama
Açalım anneciğim bir tane tekerimizi. Bu arka tekeri olsa gerek değil mi? Anneciğim.
oh.
İşte bu kadar kolay.
Buradan da
Oraya basıyoruz, sonra da tekerleğimiz yerinden çıkıyor, tamam mı?
evet baba.
Hadi bakalım şimdi bu arkayı mı taksak önce yoksa onun karşısındaki tekeri mi taksak? Aşkım hangisini takalım? Ha, tamam.
Oo.
Bakalım anneciğim diğer tekerimizi.
Lastik
Bu da bizim ön tekerimiz.
gibi yapıyor.
Evet, hadi yerine takalım.
Alttan ben bakayım.
Bak bakalım alttan.
Hoppa.
Wow, tamam, ön tekerinde.
Ben bastırdım.
Evet, aferin.
Oo, hop.
Test ettin mi?
Evet.
Tamam o zaman. Hadi şimdi arabamızı çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Şimdi evet.
O zaman arabamızı çevirelim, ondan sonra da diğer tekerleklerimizi takalım. Tamam anneciğim. Bu da akülü arabamızın arka tekerleği.
Hoppa. Al babacığım. Oltam şöyle bakayım.
Onu da takıyoruz yerine. Klik sesi geldi mi takıldı demektir. Bakalım tatlım. Şimdi bu da...
Aynı lastikçi gibi getiriyor. Hoppa.
Evet maşallah, hadi bakalım. Takabilecek misin tatlım?
Ay. Allah. Ay. Tekerlek çok ağır.
Bakalım nasıl yapacakmış Emir Buğra. Yapamadın mı? Evet işte bu kadar.
Oo.
Hadi test et bakalım Emir Buğra. Çevir. Wow, tamam olmuş. Burada da bakalım hangi parçaları varmış.
Lambası.
Yan lambaları var. Sonra da bunlar da spotları en üstündeki. Tamam.
Buradaki şeyleri.
Evet anneciğim. Ama bak burada soket yerleri varmış. Onu oraya takmamız gerekiyor. Babam bize yardım etsin.
Tut bakalım babacığım.
Hadi anneciğim sen de tut, babana yardım et.
Dur şöyle bir bakalım. Dur.
Sis lambalarını taktık. Şimdi ikinci sis lambalarına geldi sıra. Hadi bakalım Emir Buğra, bunu da sen tak, tamam mı? Aferin benim oğluma. Böyle. Orada yeri var.
Babam da.
Onun yerine oturtuyoruz, tamam mı? Sis lambalarını da taktık. Emir Buğra arabanın her tarafını inceliyor çocuklar. Şimdi ne yapalım? Şurada bir tane soket var. O şekilde kapısını açıyoruz. Bak böyle açıldı, gördün mü?
Ben beklerim.
Oturacak mısın? Ters taraftan oturdun ama anneciğim. O taraftan oturman gerekiyordu. Neyse şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu iki tane yan aynası var ya, onları takalım hadi.
Şu
Şimdi yan aynasını takıyoruz. İşte bu kadar. Hadi bakalım şimdi Emir Buğra al bakalım anneciğim.
buradakiler çıkıyor. Ondan sonra parlıyor bu araba.
Evet, evet anneciğim.
Çok güzel.
Tabii.
Babam çekeliğimi alıyorum arkadaşlar. <laughs> Yorumlara yazın.
Hadi bakalım. Şimdi diğer aynamızı takıyoruz. Tak bakalım tatlım.
Şöyle şöyle. Ay.
Pilsan Arizona arabasının kutu açılışını yapıyoruz değil mi anneciğim?
Dur babacığım bir dakika dur.
Hadi bakalım.
Gel gel.
Hadi gel, gel, gel anneciğim. İşte bu kadar. Tamam, vay.
Bunlar sökülüyor baba.
Kocaman bir kutu da geldi.
Buralar sökülüyor.
Bu şekilde.
Ondan sonra buralar parlıyor.
Bakalım eksik olan bir parçası var mı? Neyi kaldı? Kumandası olması gerekiyor ve anahtarı olması gerekiyor.
Evet, şöyle kullanmıştım.
Böyle bir tane koltuğu var. Üzerine deri bir kaplama yapmışlar. Şöyle bir astar takmışlar. Emniyet kemeri var. Emir Buğra'nın arabasının anahtarı ve kumandası. MP3 çaları var. Direksiyonumuz, kornası da mutlaka var ama şu an herhalde ya şarjı yok. Daha çalıştırmadık, o yüzden bilmiyoruz. Hadi bakalım şimdi diğer aksamlarını inceleyelim.
Şimdi burada tabii uyarısı var. Koltuğu kaldırmamız lazım. Önce şuradaki vidaları söktüm. Şimdi onu kaldırıyorum. Emir Buğra böyle tutar mısın babacığım?
Tutalım.
Heh. Şimdi içindeki kabloyu takacağım. Şöyle. Oradan annen çeksin şeyini. Şu ikisini şöyle
Tamam, kabloları da taktık.
taktık.
Evet.
Şimdi onu şey yapalım.
Kontrol edelim mi?
Koltuğu tekrar.
Hadi anneciğim koltuğumuzu yerine takalım.
Tornavida bile getirdim.
Getir bakalım tornavidayı. Hani senin alet çantan vardı anneciğim.
Evet, çünkü
Getir bakalım tamir çantasını.
İşte.
Wow, hadi. Gel bakalım şimdi vidaları sen sıkıştırmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Bir saniye.
Anahtarı koy bakalım oraya sen. Heh, oraya koy. Getir tornavidayı anneciğim.
Bir dakika babacığım. Heh, şöyle.
Tamam. Ah, aferin baba. Hadi.
Bir saniye, şimdi şunları şey yapalım. Heh.
Evet.
Düzgünce onu oturtalım ki vidalar yerine güzel tutsun, tamam mı?
Heh. Şimdi.
Hadi baban vidasını koyuyor.
Heh, çevir bakalım oraya.
Sen de çevir bakalım.
Tamam, yeter.
Yeterliymiş anneciğim. Şimdi öbür tarafını da yapalım mı?
Ben yaparım.
Aynı şekilde öbür tarafını da.
Şuradan çekileyim ben.
Tamam. Hadi gel bakalım, onu da vidalayalım.
Al, al.
Tornavida yardımıyla Emir Buğra vidayı yerine taktı.
Tek çevir yeter. Tek çevir.
Bu şekilde koltuğumuz yerine oturdu.
Bir de buradan aracı çekmek için bir parça var, aparat var. Bunu böyle kaldırıyoruz. Bu şekilde taşımasını yapıyoruz. Evet, getirdik. Emir Buğra, araban hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun anneciğim araban.
Al bakalım, bin bakalım arabana.
Hadi bakalım. Arabamızın kapısını açalım. Evet. Hadi otur bakalım tatlım. Anneciğim anahtarımızı.
İlk anahtarım.
Tamam, işte böyle. Wow!